Selamlar herkese sevgili arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün mansiyon taraflarına bir atlayış yapacağız. One Man Squad modunda bakalım neler olacak. Adam geliyor mu? Allah şu anlık pek de bir şey görmedim ama belli olmaz. Hemen şuradan kendimize bir adet silah bulalım. Böyle. Allah adam geldi de ben kendime hala silah bulamadım. Allah'ım. Hem de bir takım geldi sanırım. Sen oradan silah bulamazsın bence. Abi SS var bende. Çok iyi. Adam oraya girdi ama orada hiçbir şey yok ki. Tamam. Allah orada hiçbir şey olmaması lazım mantıken. 2. Sizi öldüreceğim. Aa biri daha atladı. Sen öl kardeşim. Arkadaşın nerede? Buraya bir yere mi girdi? Herife bak nereye gitti acaba ya? Sürüne sürüne yukarı falan mı çıktı? Öl sen de dostum. Allah'ım kapı kapı. Heh. Çok şükür. Dedim herhalde kapı açılmayacak bir an. Dur 4x'le değil de holografik görüşle. Şu adam bir indirsek. Bak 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 ne yapıyor. Sen beni mi arıyorsun? Oy sen beni mi arıyorsun kardeşim benim? Ama çok yanlış yere bakıyorsun ya. Allah kusura bakma ama acayip yanlış yere bakıyorsun. Şimdi ben burada ses yaptım. Diğer rakipler de illaki gelecektir ama biraz mermi falan bulmam lazım. Daha doğrusu mermiden ziyade bir tane KNT bulmam lazım. 4x. Şunlar bana yaramaz. Biri daha geldi burada bir yerde. Solumda galiba. Aynen. Yalnız herifin kıyafeti çok güzel ha. Baksanız abi. Çok iyi değil mi? Sen de öl bakayım kardeşim. Tabi sesi duydular. Şimdi etrafta kim varsa gelecek. KNT bulamadım ya. Keşke bir adet KNT falan bulsaydım. Allah. Oğlum ne oluyor? Aa, Kar 98. Başka bir şey isteseydim olacaktı galiba. Tamam, çok iyi. Onda silah ne vardı? M416. Değiş abicim. M416 kullanacağım. Şunun da mermisini hemen değişeyim. Güzel. İyi başladık. Bayağı iyi başladık.
Sağımda adam var başka. Hem de gidiyor. Öl bakayım sen de. Ama bu bottu ya. Böyle takım arıyorum abi. Aa, çatışma çıktı önümde. Hem de bir değil, bir alana bedava. Lan. Vallahi canım çok azaldı ya. Herif var ya, acımadan vuruyor. Bir de kaskımdan vurmuş beni. Dur bakayım, şurada hemen cam basalım. Herif buralarda bir yerde. Şu an kendini göstermiyor ama illaki bir şekilde çıkacak oradan. Şurada da bir tane adam vardı ya. Burası çok kalabalıktı. Ne oldu bir anda? Ona da bir tane daha atabilsem. Uf, çok güzel öldü. Tamamdır. Çukurdaki adam buydu. Bakalım. Nerede? Ha, biraz daha ileri atıyormuş. Ne çatışma çıktı be. Tamam, ben gidiyorum. Ya da şuradaki evlere gidip acaba adamları mı vursak ya? Burada çatışmışlar. Bir tane adamın cesedi var. Yalnız diğer adamlar nerede diyecektim. Herif bayağı evin dibinde. Şurada bir ağrı kesici basayım. Drop'a mı gidiyor acaba? Aynen, drop'a gitmiş. Gördüm seni. Arkadaşın var mı? Sen öl dostum. Gördüm seni sonunda. Gel ulan buraya. Ya burada bir tane adam yok sanırım ya.
Uf. İki tane birden ya. Çok iyi. Vallahi kilim az diye üzülüyordum. Bir anda iki tane adam birden. Sen hayırdır abisi? Göster bir daha kendini. Böyle bir şey cüret edebilir misin bilmiyorum ama eğer gösterirsen muhtemelen göndereceğim seni de. Yok artık. Hayırdır, evi falan mı bombalıyorsun? Kalk lan ayağa. Vallahi yanından geçti. Yok artık. Bu sefer farklı biri attı bombayı. Evde adam. Oo. Bir tane de adam yok. İki <laughs> tane adam var burada. Gerçekten beni vuracağını falan düşünmedin değil mi? Bir tanesi. Ops. Başla bakayım. Vallahi kardeşim seni de göndereceğim de. Sakin ol. Sen de git dostum. Biraz zorlandım açıkçası ya. Bir de kafamdan vurdu. 1 dakika 30 saniyemiz falan var. Şunun kaskını hemen aynen. M24'ü var, alsam mı? Alayım. Alalım. Şunu alayım. 6x iyidir. Alalım. Hemşerim dur orada. Hadi be. Neyse, o herifin o araca binmemesi gerekiyor. Şansa bak, herif çıktı. Hem de gidiyor. Var ya, ne şanslısın. Tam enerji basacaktım ya. Cidden şanslı. Daha göster. Hadi. Yaparsın oğlum. Ben de oyun mu oynuyorsun ya? 1 dakika 30 saniye. Alanın içinde mi arkadaş? Yo.
Çok minimal düzeyde gösteriyor ya. Vallahi herif var ya. Ha, oldu. Yok canım. Hala orada mı? Aynen hala orada. Vallahi benim burada bug'im var. Sen kendine bak. Uf. Abi ne güzel öldün sen ya. Vallahi herife yazık oldu. Çok güzel vurdum ama. Bakalım son adam nerede? Şurada evler falan var ama. Neyse bakacağız artık. Aa, o da önümde gidiyor lan. Herif ne yapacağını şaşırdı ya. Bir de bizdenmiş. Neşetcan diye bir arkadaşımız. Yani herif gerçekten ne yapacağını şaşırdı arkadaşlar. Güzel yerde yakaladık. Evet arkadaşlar, bu PUBG Mobile videomuzun da böylelikle sonuna gelmiş olduk. 15 kill ile bitirdik. Bence gayet keyifli, güzel bir maç oldu benim için. Videoya bir beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.